Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam ediyoruz. D B biriktirmeye devam ediyoruz. Bakın bugün bin yüz günü doldurduğum için otuz D B daha geldi. Tabi arada atladığım raid maçlar, e, ve işte bondlarla ilgili hidden maçlar falan varsa fırsat bulunca onları da yapıyorum.
ミッ ション達成まで前進するわよ。
üç beş D B oradan da geliyor. Bakın bir sonraki bin yüz elli günde Club cimri davranıyor. bin günde elli D B vermişti. Ee, bin günde elli D B vermişti. bin yüz günde otuz D B, bin yüz elli günde on D B verecek arkadaşlar. bin yüz elli güne on D B veriyor arkadaşlar.
頑張ってね。今日も頑張って。
Buradan haftalık gelir. Lig maçları dokuz olunca böyle böyle toplayacağız. Yılbaşına kadar en az üç yüz D B olacağını düşünüyorum. Hatta dört yüzü falan da bulabilir. Yine Club böyle, e, eventler, D B'ler falan verirse, eventler getirirse dört yüzü de bulabiliriz. Bakalım yıl sonunda, yılbaşında göreceğiz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hemen bekletmeden online maça girelim. Bakalım rakip bu sefer kim gelecek? Oynayabilsem burada da toplanacak yedi D B var ama, e, vaktim olmuyor maalesef. Yani canlı yayın olursa pazar günleri yapıyorum zaten. Fırsat bulursam. Soran arkadaşlar olmuş. Daha önceden izleyen arkadaşlar biliyordur zaten. İmkan ve zaman bulursam pazar günleri oluyor. Bulamazsam olmuyor. Artık o benim zaman bulmama bağlı. O günkü duruma bağlı. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Beyond Two olsa da destek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir oyun. İzlemeyen varsa daha önceden veya, e, gerçekten film gibi bir oyun. Ve çok güzel bölümler geçiyor şu sıra. E, yani mutlaka tavsiye ediyorum izlemenizi. Harika bir oyun çünkü. O bittikten sonra da bakacağız. Tabi, e, on Aralık'ta Cyberpunk iki bin yetmiş yedi geliyor. Rakibimiz tek yıldız Platinum. Kadrosunu görelim. Ne oldu? Güzel. Direkt çıktı. Kazandık. İyi. bir D B bir D B'dir.
自分さえ抜かれなければチ ー ムが負ける ことはない。
Hemen bir tane daha rakip arayalım. Hemen bir tane daha rakip arayalım. Kadroyu görünce çıktı. Acaba kadrosu nasıldı? Ben merak ettim şimdi. Devam. Genzo'yu görünce mi çıktı ya da? Kaptanı, kaptanı Genzo olarak görenler.
Bekliyorum rakibime. Kim gelecek bakalım. Now loading yazısı çıktı. Gelmek üzere. Haydi bakalım. Yine tek yıldız Platinum Be Water Soul. Bruce Lee'nin sözü. bin yüz elli sekiz K. Bu sefer de ben rakibi göstermeden geçtim ya, pardon. İyi seyirler arkadaşlar.
こんにちは。
Aoi at pasını.
いけ、ドロップキックパスだ。
O bu sefer kırmızı formayla çıktık. Güzel.
受けて立つぜ。勝負だ。
<clears throat> Yalnız kalede benim belalı kaleci Espadas var. Canlı yayındaki ilk maçım efsaneydi arkadaşlar.
このポイントだ。
Espadas dehşet oynadı. Eğer izlemediyseniz kesinlikle bakın. Efsane bir maç oldu. Kırmızı forma da güzelmiş ya. Beğendim. Bir arigato diyelim.
ありがとう。俺が蹴散らす。よし来い。俺が止める。行くぞ。
Geçmez ama deneyelim. Her türlü alır. Şut çeksem onu da alır. O yüzden çekmek istemedim. Daha fazla enerji harcayıp.
俺なら止められるかもしれない。俺が止める。見たか。よし来い。相手になってやるぜ。負けません。
S çalım ve S pas eklemiş yahu. İlginç.
Bravo Misaki. Ay yıldızlı formayla ilerliyor Misaki. Taro. Taro attı. Ve Çağ'la vurduk. Haydi Çağ, milli takım için. Tank şutu. Heavy tank. Hangi skill'i blokladı? Main skill değil herhalde. Yo, main skill mi? Ah. bir sıfır öndeyiz. Ay yıldızlı takımımız bir sıfır önde. Evet, bir sıfır öndeyiz. At pasını. Allah Allah. Yani alamıyorsunuz ya. Tebrik ediyorum ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Video çekerken bir abone geldi bu arada. <laughs> Evet, direkt oradan vurdu. No way.
俺が必ずゴールを守る。
いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。
Şu S D Fetus'ya S topuk çalımı eklesem mi Middle School Tsubasa'dan diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani topuk çalımının momenti diğer çalımlara göre biraz düşük ama en azından S skill olduğu için şu anki A seksenden yine daha iyi olacaktır.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Milli takımın kalesinde Genzo Wakabayashi. Milli takım kalecisi Genzo Wakabayashi. Alberto'da top.
行くぞ。
俺が止めてみせる。
よし、来い。
Bir riske girdik bakalım.
行くぞ。僕のテクニックを試
Maalesef hata yaptık.
行くぞ、オーロラ回転。
İyi tahmin etti. İyi tahmin etti.
相手になってやるぜ。よし来い。
俺は負けん、勝負だ。
Haydi bakalım. Bu bot herhalde ya.
こう来ると思ったぜ。
Botla mı oynuyorum? Büyük ihtimal öyle. Bitme be. Tam pas attım, full power bitiyor.
ここで守るんだ。
Yine de vuracağım. Yine de vuracağım. Full power bitmeseydi keşke.
何？俺が相手だ。
Bu sefer main skill'i engelleyemedik.
爪が剥がれ落ちようと止めてみせる。させるか。
Yakalar.
どうだ。
Espadas yakalar. Dünyaları yakalıyor adam.
行くぞ。
İkinci yarı aslında Çay'la bir şut daha çekebilirim ama çıkarıp Diaz'ı oraya alıp Radunga'yı mı alsam? Otopas kesme, otoblok var. Öyle yapayım değil mi? Yedekte kim var? Şöyle yapacağım ya. Şöyle. Eski düzene döneceğim. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Evet. Haydi bakalım. on altıdan on dört buçuğa düşüyoruz böyle ama <clears throat> rakipten de sekiz düşürüyoruz. Misugi Sano'yu kullanamadım hiç. İkinci yarı onları kullanmaya çalışacağım. S D F Tusu'yu kullanamadık. Yani bir Çağ'ı kullandık. O da zaten görevini yaptı. Golünü attı milli takım için.
Bakalım ikinci yer nasıl olacak arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, yılbaşına kadar bayağı D B birikir. Yılbaşında yine bir transfer sallarız. Şu günlük verdiği ticket'ları da şu an atmıyorum dediğim gibi. Hepsi biriksin. En son onunla ilgili bir video çekerim. Hepsini atarım tek tek. Belki oradan da bir fest, işe yarar bir fest, e, Dream Collection falan düşürürüm. Tüm festler açık olsaydı daha güzel olurdu. Tüm festler ve e, Dream Collection'lar. Ama Mayıs'a kadar olanlar maalesef. En son Soda sanıyorum. Fest olarak açık olacak.
行くぞ。
負けるか。
Şuraya geçer mi acaba? Diaz geçerse alır mısın?
よし、ここを通す。
Direkt Santana bildi ya. Allah'tan alamadı. Değdi ama. Akai alır bunu bak görürsünüz.
俺なら止め られるかもしれない。
Ben dedim. Otomatik pas kesmesi de varmış.
止める。どうだ。
Neyse full power doldurduk biraz.
俺は負けん。
けるもんか。相手になってやるぜ。
Tusu.
行くぞ。
Tusu gole gideceğiz, tamam mı? Gole gideceğiz Tusu, tamam mı? Haydi Tusu.
行くぜ。
Haydi Tusu.
カーテン。うわ
İşte bu.
勝負だ。
Bir daha deneyeceğim. Başkası yapsa ikinci yapmada istediği gelir.
勝負だ。
こいつ
Soda da geldi ya. Yani otuz iki K vuruyor. on dokuz K bloğu var. Insight Master var mıydı bunda? Güveniyorum sana Tusu. Güveniyorum sana.
俺は絶対に負けない。
かかってこいよ。
Haydi yakından vurduk. Çok aşırı çapraz da değildi. Kurtardı ya.
爪が剥がれ落ちようと止めてみせる。
Ya nasıl bir kalecisin sen ya. Zor kurtardı ama.
行くぜ。
Geçmez ki.
それ。
Bizde bu top.
よし来い来い。勝負だ。
Bizde bu top.
勝負はここから、ここからだぞ。
Bizde bu top.
こう来ると思ったぜ。
誰にも邪魔はさせねえ。よし、こいつには俺がつく。
Haydi Diaz.
俺が止める。
O arkada Radunga var ya.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Geçirebileceğiz mi bakalım?
このシュートをゴールに ぶ ち込む。
Rainbow mu ne? Nerede ya?
何？
<laughs> Kim kaybetmiş ki biz bulalım Rainbow'u.
お前には活躍はさせん。
Kaptırdı.
行くぜ。どうだ。
受けて立ちます。よし、やるぞ。
Bakalım pas mı atacak, şut mu verecek? Şey, ş-, e, şut mu çekecek? Pas attı.
行け、ドロップキックパスだ。
Çalım, çalım atsaydın keşke ya. Ayda yılda bir Rainbow attık, boşa gitti. Otopas kesmeyle de engelleyemedi Radunga. Bu çok kötü oldu ya.
行くぞ。
Yok, bu bot olamaz. Bot kendine böyle pas verip bot bunu denemez. Otomatikte mi oynuyordu bu?
行くぞ。
Otomatikte oynuyordu herhalde. Oo, gol da attı. Gol da attı.
よし、来い。
Yiyebiliriz.
行くぜ。俺の魂の プレーを見せてやる。
Adamsın be. Kalede ben varım diyor Genzo Wakabayashi. Ben varım.
大好きだ。
Güvenin bana. Gol da atınca dedim gol olabilir. R N G falan da olur. Gol olabilir yani. Offside mı? Demin Tsubasa'nın vuruşunu nasıl çıkarttın ya Espadas?
ケルモンか。よし来い、勝負だ。
Oo. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı.
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。
Michael gidiyor yine.
やっぱりサッカーは楽しいな。何？
Michael gidiyor yine. İşte adam ya. İşte adam ya. Akai Reis. Ay yıldızlı formayla durdurdu ve bir sıfırda olsa kazanıyoruz. Ee, bot değil bu arada, kesinlikle oynayan biri var. Ya otomatiğe bırakıyordu, bir şey yapıyordu ama sonda Tsubasa'ya gelince sazı eline aldı. Gördünüz.
俺たちの勝ちだ。
Evet, bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. bir D B daha kazandık. Puanımızı biraz daha yükselttik.
Artık kolay takım diye bir şey yok ya. Bu seviyelerde hiç yok yani. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.